Poyraz! Selam. Siteyi yapacak arkadaş fotoğrafları görmek istiyor.
E, tamam ben gönderiyorum sizi.
Ben de bakayım.
Tamam. Ama tam hazır değil. Burada.
Çok güzeller. Sen bayağı yeteneklisin. Bir gün böyle otelimiz için dergiye falan röportaj verirsek eğer fotoğraflarımızı burada çeksinler, tamam mı?
Otel için röportaj mı?
Evet. Yakında tüm Türkiye otelimizden haberdar olacak. Herkes haber yapmak için peşimizde koşacak. Hem bir de burada hatıra fotoğrafım olsun isterim. Yani ilerisi için.
E, belki bir gün olur tabii.
Hı, tamam. Bu arada burayı başka gitaristle sahneye çıkmaya sen mi ikna ettin? Görkem'in yapamadığını yaptın yani. Büyük şok oldum. Peki kimmiş yani, ünlü biri mi, tanıdığımız biri mi? Ha? Kimmiş?
Yani çok zannetmem.
Tamam. Peki kaç vapuruyla geliyor yarın sabah, ona göre karşılayalım.
Ya yok şey, adadanmış zaten. Bir yerden gelmeyecek.
Hadi canım. Nasıl yani şimdi şans ilk defa bizim yüzümüze mi güldü? Ben uzun zaman sonra ilk defa böyle rahat bir uyku çekeceğim. İyi geceler.
Sana da.
Ne yapıyorsun? Sana mı kaldı bu dilek? Sana mı kaldı?
Bilekliğimi fark etmedim.
Karganın hediyeleri getirdiği yerde buldum.
Ha. E, iyi, güzel hediyeymiş. Gözün aydın.
Sence karga mı getirdi gerçekten?
<laughs> Kargadır canım. Kim getirebilir ki başka? Kargadır herhalde.
Yani bilmem ki. Belki de bu bilekliğin benim için önemini bilen biri getirmiştir.
Liseden beri gitarı hiç eline almamıştı.
Günü kurtarmak için başka çaresi kalmamış demek ki.
Bence öyle değil. Haziran için yaptı.
Diyorsun.
Sana bakmak insanın ömrünü uzatır. Geç karşıma da birkaç yıl eklensin hayatıma. Hmm, sen geçerken ayrılık zırhını kuşanır. Çek aşkını da canın pahasına savaş onunla. Bir çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce. Bir çift gökkuşağı çıkar sen yağmurda gülünce. Yaz erken gelir, buzullar erir sen bana yürüyünce. Oh, oh, la, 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 oh. La, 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 la. Siyahıma beyaz ol, cezama itiraz. Kalbim uslu durmuyor, verseler de ikaz. Yani biz seninle karşısında dünyanın büyük Köroğlu bir ayvaz. Sana yazmayınca harflerim italik, yan yatar kelimeler, cümleler devrik. Susar bütün müzik, artık anla. Bensiz olur ama sensiz olmaz asla.
Çift gökkuşağı çıkar. Sen yağmurda gülünce yaz erken gelir, buzullar erir. Sen bana yürüyünce çift gökkuşağı çıkar. Sen yağmurda gülünce yaz erken gelir, buzullar erir. Sen bana yürüyünce çift gökkuşağı çıkar. Sen yağmurda gülünce yaz erken gelir, buzullar erir. Sen bana yürüyünce.
Demek sürpriz yaptınız. Yalnız itiraf etmem gerekirse çok başarılıydı. Ben senin gitar çaldığını bilmiyordum.
Yani uzun zamandır çalmıyorum zaten. Bir süredir elime de almadım.
Peki başka ne sırrın var? Yani fotoğraf çekiyorsun, gitar çalıyorsun. Başka?
Yani bunlar sır değil bence. Senin sırrın var mı? Efendim Burak? Ne diyorsun oğlum, ne karışıklığı? Tamam sen Yıldız'ı ara, boş odası var mı öğren, oraya yönlendirirsin. Olmadı Emin abi ararsın, ben geliyorum birazdan.
Ne olmuş?
Otel rezervasyonunda sorun çıkmış. Bizim otele bir tane çift gelmiş, boş oda yokmuş. Ben gideyim bari başka pansiyonlara falan yönlendireyim. Sen burada bekle beni, tamam mı?
Beklerim.
Sakın gitme ama.
Aliye teyze. Aliye teyze ne olursun bana yaptığın yanlış de. Fabrikasına hırsız gibi girdin. Bilançolarını çaldın. Poyraz'ı bu zor duruma sen düşürdün. Şimdi utanmadan hangi yüzle onun kalbini çalmaya çalışıyorsun? Sende hiç utanma yok mu de? Ne olursun bana böyle de beni kendime getir hadi ne olursun. Hadi ne olur ne olur.
Fabrika, hırsızlık.
Ben çok pişmanım. Çok ama çok pişmanım gerçekten.
Neye pişmansın?
Bu kim?
Ortağım.
Böyle bir ortağım olsa ben de istifa eder adaya yerleşirim. İlişki durumu?
Yok.
Sen yürüyor musun?
Yok canım, ne alakası var?
O zaman benden günah gitti.
Ee, Sena bak Poyraz terstir, kabadır, soğuktur tamam mı? Öyle yabancılarla konuşmayı da sevmez. Hatta böyle evet hayır demekten başka hiçbir laf etmez. Tamam mı? O yüzden sen yine de böyle muhatap olmasan çok iyi olur bence.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adaya ilk gelişiniz galiba.
O kadar belli oluyor mu?
Yani birazcık. Ama tabii bu topuklularla bileğinizi burkmadıysanız, buraya kadar geldiyseniz büyük başarı gerçekten. Günaydın.
Günaydın.
Nehir kaç numaraydı?
on iki.
on iki. Deniz manzaralı oda. Tadını çıkarın.
Çıkaracağım.
Bir şey olursa ben buralardayım, haberleşiriz.
Tabii.
Bugün çok neşelisin ve nasıl desem biraz çok fazla sosyalsin.
Sana başka bir Poyraz görmeye hazır ol demiştim.
Senacığım, canım benim su istemişsin.
Servisi sen mi yapıyorsun?
Poyraz, ben, yani biz. Biz böyle her işe koştururuz. O yüzden böyle vaktimiz olmaz, seninle konuşamazsak falan kırılma, gücenme, tamam mı? Değil mi Poyraz?
Yo, biz hiç sıkışık değiliz ya, rahatız.
E, gördüğün gibi yürüyüş ayakkabılarımı giydim. Ben de seninle gelebilirim değil mi?
Gelemezsin. Yani gidemezsin.
Niye?
Niye? Çünkü senin burada sahilin tadını çıkarman lazım, güneşlenmen lazım. Çok beyazsın, şu haline bak, biraz bronzlaş, yüzüne gözüne bir renk gelsin.
Bu saatlerde tercih etmiyorum.
O zaman sen hazırlan Sena, biz beş dakika sonra otelin önünde buluşuruz. Tamam?
Tamam, anlaştık.
Ay, aa, sen şimdi kuruyacaksın falan. Oho, Poyraz geç kalır o zaman. Biz Poyraz'ı bekletmeyelim değil mi? Sen otelde kal.
Yok, ben beklerim ya. Beklerim, sıkıntı yok benim için. Ben otelin önünde olurum.
Ne olacak canım? Altı üstü su sonuçta. Kurur.
Mert, sen Muhsin Usta'ya söyle, ben kasaba gidiyorum, siparişleri versin, alırım hepsini.
Çarşıya mı gidiyorsun?
İtirazın mı var?
Yo. Sena niye seninle geliyor?
Sana ne?
Tabii bana ne, bana ne tabii de yani. Müşteri ilişkilerinde sosyal olman çok güzel. Gerçekten güzel ama böyle araya biraz mesafe mi koysak? O mesafeyi biraz korusak mı acaba? Yoksa yanlış anlayabilirler.
Nasıl yanlış anlayabilirler mesela?
Yani mesela şey sanabilirler. Ee,
Ne sanabilirler?
yani böyle sanki flört ediyorsun falan gibi anlaşılabilir.
E bana uyar, ne var ki bunda? Yani şimdi benim kimseye karşı bir özel bağım yok, bir sorumluluğum yok. Haksız mıyım? Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Sen yarın bambaşka bir Poyraz göreceksin derken ben kaba, aksi, ters, huysuz bir adam göreceğimi zannetmiştim. Ama zalim bir adam göreceğim aklımın ucundan bile geçmemişti.
Bak, beni seviyor olsaydın o zaman zalim olurdum. Hak verirdim o zaman. Ama sen bana karşı hiçbir şey hissetmediğin için aldırmasın herhalde bunları.
Poyraz! Ben de sizinle geliyorum. Çarşıdan almam gereken acil bir şey var da.
Sen hiç zahmet etme, söyle bana, ben gidip alayım.
Yok yok. Yani benim görüp seçmem lazım. Yani gelmek zorundayım.
Yani bu kadar dikkat gerektiren ne alacaksın acaba?
Paspas.
Paspas mı? Gerçekten çok özel bir ihtiyaçmış.
Öyle gerçekten paspas önemlidir. Senacığım canım müsaade et tatlım hadi.
Edemem, manzaraya karşı gitmek istiyorum.
Sen yolu izle. Baksana şu doğanın güzelliğine, börtü böceğe falan onlara bak sen. O manzara daha güzel.
Ön koltuktan daha iyi görünür.
Ne bekliyoruz? Sena bak, antik kent şu tarafta kalıyor.
Bir gün beni de götürürsün oraya belki.
Evet tabii.
Götüremez.
Niye?
Niye? Çünkü biz otelde o kadar yoğun çalışıyoruz ki ancak böyle uyumaya eve falan kendimizi zor atıyoruz o yüzden.
Ee, Sena sen antik kenti görmek istersen ben vakit bulurum senin için.
Bulamazsın.
Kemer sıkıştı galiba.
Ha, bana bırak ya.
Ya sen yola baksana. Sen yola bak ben hallederim. Sen bana bırak bana. Şöyle çekelim, iyice çekelim ki böyle acımaz yanın senin.
Haziran canımı acıtıyorsun.
İyice böyle sıkı takalım ki güvenli olsun, tamam mı? Sağlam olsun. İyi mi?
Hı hı.
E senin mekana geldik hadi. Paspas alacaktın ya.
Hı. Burası burada mıydı ya? İyi. Dur. Dur dur. Dur. Çantamı unuttum.
Haziran, Poyraz nerede? Hı hı. Bak işte orada. Sena ile kurabiye seçiyorlar.
Sen git hadi hemen o kurabiyelerin önünde itiraf et Poyraz'a, tamam mı?
Ya sen niye itiraf etmeme bu kadar taktın?
Ben var dün çok kötü bir rüya gördüm, böyle o kadar stres oldum ki yani. Ya Haziran biri ağzından falan kaçırır.
Ay kim kaçıracak Biricik? Hakan da sen kendini korumak için bir şey söylemez. Aliye teyze zaten benden alacağını aldı. E bir de sen biliyorsun. Sen benim biriciğimsin, canımsın. Seni öldürseler sen hiçbir şey söylemezsin.
Bu tarifi yeni buldum. Babaannemin takviminin arkasında buldum. İlk deneyen sensin. Nasıl?
Ya nefis bir şey bu ya. Bayıldım. Poyraz, tadına bakmak ister misin?
Olur. Gerçekten güzel.
Oha! Oha ya, eliyle kurabiye yedirmek nedir? Siz kaçıncı level'dasınız? Hangi ara buraya geldiniz?
Sena öyle vakit kaybetmez. Haziran gel biz seninle bir oturalım, sakin bir yerde bir konuşalım.
Ya benim şu an sakince oturup konuşacak halim yok. Şunlara bak şunlara.
Uf, acaba konuştum, ikna ettim ya, of. Of.
Ee, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bunu mu seçtiniz? Niye bunu verdin? Ada kurabiyesi daha iyi değil mi? Hem o daha otantik. Sen niye bunu seçtin ki yani? Ada kurabiyesi daha iyiydi aslında.
E sen hani paspası falan alacaktın. Çok acil demiştin.
Ya ben baktım baktım ama böyle içime sinen bir şey göremedim. Göremeyince de almayayım dedim. Alamayınca da işte ben buraya kadar geldim. Otele kadar yürümeyeyim diye.
Ben de Alper'in yanına uğrayacağım ama. Sen yine mecburen yürüyeceksin yani.
Ee, ya biliyorum kuyruk gibi oldum ama sen işlerini halledince ben de seninle beraber dönsem olur mu?
Tabii tabii olur. Neden olmasın?
Harika.
Ben de gelirim.
Melisa, hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya sen niye yapıştın çocuğa? Bir rahat versene.
Poyraz benim ortağım.
Haziran.
Hı.
Sen eserekli misin kızım ya?
Hayır, ne alakası var?
Daha dün Poyraz'a seninle bir şey yaşamak istemiyorum dedin. Şimdi kuyruk gibi peşindesin. Bir karar ver. Ve yürü. Zigzag yapma kızım.
Bilmediğin şeyler var Melisa.
Anlat. Anlat bileyim.
O kadar kolay değil.